Günlerden bir gün çok zengin bir iş adamı lüks yeni bir araba almak ister. Araba galerisine gitmeden önceki akşam çalışma odasında bir çek yazar. Çekin değeri iki yüz elli bin dolardır. Hazırladığı çek hamiline çektir. Yani çeki elinde tutan her kim ise bankaya giderek çeki bozabilir veya parayı alabilir. Fakat sabah kalktığı anda çeki odasında bulamaz ve dedektifi çağırır. Dedektif malikanede bulunan dört kişiyi sorguya çeker ve hırsızın kim olduğunu hemen anlar. Şüpheliler aşçı, temizlikçi, şoför ve bahçıvan. Şüphelilerin sorgularını iyice dinleyin. Bu kişilerden bir tanesi yalan söylüyor ve o kişi hırsız. Bakalım siz de dedektif gibi hırsızın kim olduğunu hemen bulabilecek misiniz? Şoför elli bir yaşında.
Beyefendiyle bir sonraki gün araba almaya gidecektik. Kendisi benden eski arabanın anahtarını şeye, çalışma odasına bırakmamı istedi. Tamam dedim ben de. Sonra gittim beyefendinin odasına girdim. Tam anahtarı masaya bırakıyordum. Ayağım takıldı halıya. Ben langur lungur yuvarlandım. Bu arada masanın üstüne çarptım. Her şey yere düştü falan. Kupalar, ödüller, kitaplar. Adamın bir sürü eşyası var çünkü masanın üstünde. Son düşenleri topluyordum. Halının üzerine çek gördüm böyle. Ondan sonra lan dedim bu herhalde yarınki arabanın şeyi, parası. Ben dedim bu şimdi ortalıkta kaybolmasın. Masanın üzerine koydum onu ki. Yani ama bilmiyorum ka- kaybolmuş. Bilmiyorum, hırsızı ben de çok merak ediyorum yani.
Temizlikçi otuz yedi yaşında.
Her akşam aynı saatlerde malikane odalarını toplamaya başlarım. Malum gün içerisinde beyefendinin gelen gideni çok. Son olarak da çalışma odasına gittim. Çalışma masasını silerken gözüme bir çek takıldı. Çekin epey değerli olduğunu fark ettim hemen. Bizim beyefendinin çalışma odası kendisine verilen plaketler, kupalarla dolduruk. Plaket, kupa, kitap, mitap her şey var. Çeki geçen sene kazandığım golf kupasının altına koydum. Çek kupanın altından rahatça gözüküyordu. Tabii ki hırsız ben değilim canım.
Bahçıvan otuz dokuz yaşında.
Beyefendi gün içinde yanıma uğrayıp akşam benimle yeni bitkiler hakkında konuşmak istediğini söylemişti. Çalışma odasına çıktığımda odada kimse yoktu. Çalışma masasının tam ortasında bir çek vardı. Çek kaybolmasın diye masadaki kitaplardan bir tanesini aldım ve çeki kitabın içine koydum. Çeki kitabın altmış üçüncü ve altmış dördüncü sayfaların arasına koydum. Rakamları sonradan beyefendiye söylerken unutmayayım diye not aldım. Ben masumum.
Aşçı kırk beş yaşında.
Akşam malikaneden çıkmadan önce beyefendinin çalışma odasına gidip kendisine bir sonraki gün için ne pişirmemi istediğini soracaktım. O sırada dışarıda yağmur yağıyordu ve odanın penceresi açıktı. Pencereyi kapatırken neredeyse aşağı uçacak bir çek gördüm ve çeki masanın üzerine bıraktım. Şimdi hatırlıyorum da iyi ki çek ıslanmadı diye içimden geçirmiştim. Ben kaç senedir beyefendiyleyim. Beni sorguya çekmeniz bile ayıp.
Evet, dört şüphelinin de sorgularını dinledin. Bu kişilerden bir tanesi yalan söylüyor ve yalan söyleyen kişi beyefendinin çekini çaldı. Eğer hırsızın kim olduğu hakkında biraz daha düşünmek istiyorsan videoyu durdurabilir veya videonun başına dönerek sorguları tekrardan izleyebilirsin. Sıra geldi hırsızın kim olduğuna. Bakalım hırsızın kim olduğunu doğru tahmin etmiş misin?
Hırsız bahçıvan. Neden mi? Bahçıvanın dediklerini hemen hatırlayalım.
Çalışma masasının tam ortasında bir çek vardı. Çek kaybolmasın diye masadaki kitaplardan bir tanesini aldım ve çeki kitabın içine koydum. Çeki kitabın altmış üçüncü ve altmış dördüncü sayfaların arasına koydum.
Bahçıvanın atladığı önemli bir nokta var. Kitaplar bir numaralı sayfa ile başlar. iki numaralı sayfa ilk yaprağın hemen arkasındadır. Aynı şekilde bir kitabın altmış üç ve altmış dördüncü yaprakları aslında aynı sayfanın ön ve arka yüzüdür. Ve burada çeki saklayabilecek bir yer yoktur. Bu ufak detay yüzünden bahçıvan kendini ele verdi ve yakalandı. Umarım siz de dedektif gibi hırsızın kim olduğunu hemen bulabilmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen videomuzu beğenin. Kendinize iyi bakın.